Bugün origami kullanarak bir tane prizma yapacağız. Başlayalım. Şimdi hemen böyle kağıdımızı katlıyorum. Böyle. Burası arttı. Yani fazlalık kullanmayacağım için. Şöyle yırtarak burayı ayırıyorum. Şimdi böyle origami olduğu için böyle iyice bastırıyorum ki kat yerleri iyice çıksın diye. Böyle oldu. Şimdi bunu bir de böyle katlayacağım. Böyle. Şimdi de şöyle yapıyorum. Böyle yaparak üçgen elde ediyorum. Üçgenimi elde ettim. İyice bastırıyorum. Şimdi de bunları böyle katlıyorum. Arkasına da aynı işlemi uygulayacağım. Burayı da böyle yaptım. Sonra şuraları şöyle katlıyorum.
Arkasına da aynısını yapıyorum. Katladım. Böyle elmas gibi bir şeklim oldu. Ee, ben şimdi şöyle yapıyorum. Şu kenarları şöyle üçgen şeklinde katladım. Arkasına da aynısını yapıyorum. Bir de buraya. Sonra böyle katladım. Arkasını da yine böyle katlıyorum. Sonra burada oluşan e, şu deliğe sokuyorum üçgenlerimi. Dört tarafa da aynı işlemi uygulayacağım. Bunu da sokuyorum. Böyle. Burayı da açıp şöyle genişletiyorum. Bunu da yaptım. Bu da son. Bunu da böyle soktum. Ve şimdi de e, son olarak burada oluşan boşluktan üfürerek şişiriyorum. Evet, şimdi biz piramidimizi şişirdik ve bu da piramidimizin son hali.